Oradan Buradan kanalımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Şubat iki bin yirmi üç döneminde Karaca'da mutfak ve ev gereçleri indirimlerinde yine böyle farklı güzel ürünler var. Buyurun birlikte inceleyelim. Bu ürünleri Karaca mağazaları ve internet sitesinde bulabilirsiniz. Astroloji altı kişilik kahve fincan takımı iki yüz lira. Küsuratları yuvarlayayım ben. Edge Mini indüksiyon tabanlı çaydanlık takımı böyle, e, altın veya böyle pudra rengine benzer kulpları iki yüz elli lira. Yine, e, Karaca'dan bin beş yüz wattlık çay makinesi kettle bir nokta yedi litrelik altının hacmi var sekiz yüz on lira. Biogranit Steel Plus çaydanlık takımı bakalit kulplu iki yüz T L. Karaca indirimleri ve kampanyalarında çeyizlik alışverişte Elephant Haki, e, bu da arkadaşlar battaniye üç yüz otuz lira. Timeless renkli altılı misafir havlu seti altmış beş T L. Karaca Wix Light altılı saklama kabı, böyle plastik saklama kapları boy boy değişiyor yüz T L. Teo yeşil yedi parça kek pasta takımı dört yüz lira. Cook Plus Fast Mix el mikseri pembe renkli üç yüz T L. Veva ölçü seti, farklı bir ölçü seti dört yüz lira. Piyano kahve fincanı, se-, e, bu da üç yüz T L, böyle kahve sunumlu çok farklı tutma kulpu, böyle, e, nota işareti ve piyano tarzında. Hoşuma gitti, farklı bir ürünmüş. Lina dörtlü baharatlık baharat takımı yedi yüz T L. Karaca kampanyalarında Şubat iki bin yirmi üç. Koa yedi parça standlı baharatlık takımı iki yüz T L. Sizler ürünleri nasıl gördünüz? Beğendiniz mi? Sonuna kadar takip edin. Değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Master beş parça servis seti iki yüz elli lira. Valeria Best mürdüm rengi sekiz parçalık çeyiz seti dört bin T L. Şimdiden, e, düğün yapacakları çeyiz düzenlere mutluluklar diliyoruz. Emsan Ay Işığı on sekiz parça parlak gold çatal kaşık bıçak seti yedi yüz yirmi lira. Emsan Ebru yirmi dört parçalık, e, porselen takımı altı kişilik bin seksen lira. Desenleri çok hoşuma gitti hakikaten. Emsan Sharp Master altı parça bıçak seti, böyle her kullanıma uygun bıçaklar iki yüz kırk yedi lira. Flora mavi sekiz parça çeyiz seti iki bin T L. Yeni gelenler hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Beğen butonuna basıp destek olursanız seviniriz. Mastermaid Chef Pro çift kollu stand mikser üç bin beş yüz lira. Aida on beş parça çelik çeyiz seti bin beş yüz T L. Jumbo Globe beş parça rendeli saklama kabı bordo renkli üç yüz yirmi beş lira. Biogranit Eliz on parça tencere seti siyah renkli bin beş yüz T L. Future Essential tost makinesi altı yüz elli lira. Hatır Hüp Türk kahve makinesi yedi yüz T L.
Timo üçlü kek kalıbı seti, bunların da tamamı iki yüz lira. Funday antrasit çıkarılabilir plakalı waffle makinesi bin beş yüz lira. Waffle'a bayılırım gerçekten. Çok güzel oluyor. Timeless Maron Lila beş parça aile bornoz seti dört yüz doksan lira. Vantuz ikisi bir arada kırmızı dikey el süpürgesi bin üç yüz lira. Hammond, Homend Iron Power buharlı ütü iki bin beş yüz T L. Air Pro Cook X-Large konuşan Air Fryer dört yüz, dört bin T L. Streamline on iki kişilik yemek takımı elli dokuz parçadan oluşuyor. Şekli böyle geometrik şekiller dört bin beş yüz lira. Aida on beş parça çelik çeyiz seti. E, bunda parçalarda herhalde kapaklar da sayılmış ama görebildiğimiz kadarıyla dört tane boy boy tenceresi, üç tane cezvesi, bir de çaydanlığı üç bin beş yüz lira. Lilyum yirmi dört parça porselen yemek takımı bin üç yüz T L. Mastermaid Power Essential gıda hazırlama seti bin lira. Dide üçlü tava sahan seti dört yüz lira. İki tane sahanı var. Küçüklü büyüklü, bir tane de büyük tavası var. Basic antrasit çift taraflı nevresim takımı. Renk uyumu çok hoşuma gitti gerçekten. Böyle şu iki rengin uyumu çok tatlı durmuyor mu? beş yüz elli lira. Cook Plus mısır patlatma makinesi bin lira. Bio Diamond on üç parça tencere seti iki bin üç yüz lira. Bio Diamond antibakteriyel karnıyarık tencere dokuz yüz lira. Gusto on iki parça bıçak kesme tahtası seti komple set halinde altı yüz T L. Yani servis seti var, bıçakları var. Arkada da bir tane kulplu gördünüz mü? Kesme tahtası var, altı yüz lira. Vantuz Action Force kırmızı elektrikli süpürge iki bin lira. Orbit siyah düdüklü tencere seti büyüğü altı küçüğü dört litre ve ikisi iki bin lira. Motto Cotton Comfort çift kişilik indigo mavisi bin sekiz yüz lira. Bake X-Large yoğurma, reçel, yoğurt, ekmek yapma makinesi, böyle bayağı bir şey yapıyormuş bu. iki bin beş yüz lira. Mutfak sever meyve ve sebze kurutucu Karaca markasıyla sekiz yüz lira. Cook Plus mutfak sever fondü makinesi ve çikolata şelalesi altı yüz T L. Cook Plus'ın Midi Mix Blender seti ise altı yüz lira. Maxvit meyve sıkacağı iki bin T L. Frozen, bu da arkadaşlar dondurma makinesi yedi yüz lira. Clean dikey süpürge kablosuz şarjlı dört bin beş yüz lirayken Cook Plus'tan sıcak çikolata, kahve, latte, moka, cappuccino, böyle bu da bir sürü şey yapıyor, beş yüz lira. Homend Steamwork buhar kazanlı ütü üç bin beş yüz lira. Emsan ikili kesme tahtası yüz otuz altı lira. Karaca indirimlerine bakıyoruz. Yani böyle marketlerin yanında bir seyir zevki olsun. Diğer yerlerde ne neler var? Çeyizlik düşünen hanımefendiler var. Onlar için de böyle paylaşımlar yapıyoruz arkadaşlar. Emsan sekiz parça çelik tencere seti bin yedi yüz lira.
Homend konuşan çay makinesi bin dokuz yüz lira. Homend mikser üç bin T L. Bu da arkadaşlar son üründü. İzleyip destek olduğunuz için teşekkürler. Yarın güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.